Sahibi yok, karşılığı yok, esası yok. Halbuki yaratan kudret önce güvenceyi ortaya koymuş. Sonra vaadini ortaya koymuş. Küçükken hep soruyordum niye bu kadar büyük bir alem? Yani diyordum küçücük bir yerde de yaşayabilirdik yani. Şöyle bir tavan yapardı, dışarıyı çok şey yapmasına gerek yok. Bir aydınlık verdim mi şöyle, bir aydınlattım mı buradan bakınca aynı görünürdü. Aşağıda yaşardık yani. İyiler, kötüler, kırmızı ışıklar, yeşil ışıklar. Hadi bakayım buradan bitti bu iş. Ama böyle devasa yani yer küreyi ihmal edecek kadar yanında. Öyle bir sadece kendi galaksimizde bile bir kenarında böyle. Tabiri caizse varoştayız yani. Bir de dışarıda bir dünya galaksiler var. Milyarlar, rakamlar artık uçuk. Yanına sıfır koyuyorlar. Sıfırı yanına koyunca kesmiyor. Onun üstüne çıkarıyorlar. Oradan devam ediyorlar. Yani ben bir yerden sonra çıktı diyorum benim şeyim yani. Milyarlar deyip geçiyorum. Biri yanlış derse bir milyarla daha da daha büyüktür, daha aşağı değildir. Bu derinlik niye? Bu büyüklük niye ve biz niye bu büyüklüğün peşine düşmüşüz? Bizdeki karşılığı ne bunun? Bizde de bir o kadar derinlik var. Biz de oturmuşuz şimdi bunları galaksisini ayrı çözmüşüz. Ayını güneşini ayrı çözmüşüz. Kendi bulunduğumuz Samanyolu'nu ayrı çözmüşüz. Bizde de var eden, orayı var eden zamanla buradaki şimdi kestirsinler diye bizde de karşılığını var etmiş. O yüzden diyorum ki önce güvenceyi koymuş. Vaadinden önce. Ya Rabbi sonsuz bir gelecek vaat ediyorsun. Öyle hep son son. Demin küreden sonra tıkanıyor dedim ya. Bizde tıkanmıyorsa kim bunu karşılayacak dersek Cenab-ı Hak diyor ki bak bakayım etrafa. فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ اِنَّهُ لَحَقٌّ مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنْطِقُونَ. Göğün Rabbi, arzın Rabbi, onun vaadi kesinlikle hak.